Bugünkü tarifimde saray lokumu var. Diğer adıyla da sultan sarması. Hafif, güzel, fazla masraflı olmadan güzel sütlü bir tarif. bir litre sütümü ocağa aldım. Bir bardak klasik su bardağı şeker, aynı ölçüyle aynı bardaklarda bir bardak da un ilave ettim sütüme. Önce şöyle iyice bir çırpıyorum. Ocağın altını açtım. Muhallebimi yapacağım. Muhallebim fokurdamaya başladı. Bir kaşık tereyağı, bir tane de vanilin üstüne döküyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Bir tepsim var. Eni otuz santim, uzunluğu da kırk santim. Bolca tepsinin altına Hindistan cevizi serpiyorum. Muhallebimin ilk sıcağı geçti. Şöyle tepsinin altına yayıyorum. Şöyle tepsime eşit bir şekilde dağıtıyorum. Daha sonra dolaba koyup soğumasını bekleyeceğim. Şöyle bir bardak sütümü bir parmak eksik klasik su bardağı kabıma alıyorum. Kakaolu puding yapacağım. Şöyle önce bir şöyle yapıyorum, sıçramasın. Krem şantimi de dolaba koyuyorum. Muhallebim tamamen soğudu. Kakaolu krem şantimi üstüne alıyorum.
Eşit bir şekilde dağıttım. Şimdi ortada bıçağımla şöyle bir bölüyorum. Diğer tarafta da tekrar ortada bir daha bölüyorum. Siz de istediğiniz büyükte, büyüklükte bölebilirsiniz. Bir daha şöyle bölüyorum. Böldüğümü bir daha bölüyorum. sekiz parça yaptım. Ağızda eriyen çok hafif bir tatlı. Bir daha bölüyorum.
Her şey var bende ya.
Tatlımı tamamladım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.